Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sütlaç yapacağız birlikte. Sütlacımız için ilk önce bu bir su bardağına eşit bir bardak, 200 milim yani. Bununla beraber 1,5 bardak yapacağız. Yani toplam 300 gramlık bir pirinç kullanacağız. Bu pirincimizi tertemiz bir şekilde şimdi yıkayacağız. Yıkamış olduğumuz pirincimizi kaynayan suyumuzun içine boşaltıyoruz. Pirincimiz bu şekilde kaynamaya, yumuşamaya devam edecek. İlk önce suda haşlıyoruz. Suyunu çekene kadar, pirincimiz yumuşayana kadar kaynamaya devam edecek. Arada karıştırın ki hani dibine sarma olmasın. Pirincimizin suyu çekti. Elimizde de kontrol ediyoruz. Gayet yumuşak. Bu aşamadan sonra sütümüzü dökeceğiz. Bu gördüğünüz ölçek 400 milim, yani 2 su bardağı. 1,5 su bardağı pirincimize 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani bu da 12 su bardağına tekabül ediyor. 12 su bardağı sütümüzü de kattıktan sonra, hatta bir bardak da şöyle bir ölçek daha yapalım. Siz sulu seviyorsanız suyunu, sütünü yani arttırabilirsiniz. Yok, normal seviyorum derseniz daha deminki verdiğimiz ölçü yeter. Bu şekilde yaptık. Tekrar biraz daha kaynama olacak. İsterseniz mısır nişastası da katabiliyorsunuz süt soğukken. Ama ben sevmiyorum. Orijinal sadece süt ve pirinç olsun istiyorum. Biraz fazla kaynattıktan sonra zaten pirinç nişastasını bırakacaktır içine. Bu şekilde yaptık. Biraz kaynasın. Kaynadıktan sonra şekerimizi de ekleyeceğiz. Sütümüz iyice kaynadı pirincimizle beraber. Şekerini atmadan önce iyice kaynatın. Özleştiğine emin olun pirincin.
Şimdi en son olarak da şekerimizi ekliyoruz. Son olarak da bu şekilde 2 bardak bütün, sonra 3. bardağı da bu şekilde katıyorum. Siz az şekerli seviyorsanız az şekerli yapabilirsiniz ya da çok şekerli seviyorsanız şekerini ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi şekeriyle beraber biraz daha pişecek. Ondan sonra tabaklara katacağız bunları. Ben komşularıma da vereceğim için biraz fazla yaptım. Siz kendiniz ölçeğini ayarlayabilirsiniz. İlk baştan söyleyelim. 1,5 su bardağı, yani 300 milimlik bir pirincimizi önce yani yüzürleyecek, hatta 2-3 parmakta yukarısında olacak kadar kaynamış suya attık. O şekilde haşladık suda. Sonra 1,5 su bardağı pirincimize 14 su bardağı süt ekledim. Kaynadı, haşlandıktan sonra pirincimiz. Tekrar kaynattık. İyice özleşince de bu sefer de 3 bardağa yakın, su bardağına yakın şekerini kattık. Ve biraz daha kaynamaya bırakacağız. Kaymaklı sütlaçlarımız hazır. Şöyle siz de bakın. Ilıdı. Ben böyle ılık ılık yemeği seviyorum. O yüzden komşularımın şimdi götüreceğim. Hemen onlar da bu şekilde yemek isteyebilir. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve abone olursanız da çok seviniriz. Şimdiden deneyecek olanlara ve yiyeceklere afiyet olsun diyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.